Bugün Raşit'in cihazını vermek için bir araya geldik kendisiyle. O da sabırsızlıkla cihazını bekliyordu. Evet, bugün e, onun için de güzel bir gün oldu, sürpriz oldu. Dün ben kendisini aradım ve cihazının geldiğini söyledim. Kendisi de geldi. İnşallah e, hakkında hayırlısı olsun, güzel günlerde kullansın.
İnşallah. İnşallah.
Bize de güvendiği, beklediği için teşekkür ederiz kendisine.
Allah razı olsun.
Artık
Bu arada benim de çok katkım var bu işte.
eyvallah.
<laughs> Eyvallah, sağ olun.
Siz de eksik olmayın.
Açılışı yapabilirsiniz.
Raşit'ciğim e, kesebilirsin.
Bıçak kesmiyor galiba.
Bıçak kesmiyor ama.
<laughs>
Şu yanlardan da kes. Heh, böyle.
Evet arkadaşlar, buradan da <clears throat> aksesuarlarınızı ve ihtiyaçlarınızı görebilirsiniz. Yasin Bey her zaman arkanızdadır.
Orası değil.
Yardımlarını esirgemeyeceğini sanıyorum. Burada gördüğünüz gibi ürünler de burada.
Şunları da kes. Evet. Cihazı birlikte çıkaralım.
Evet.
Şöyle şu taraftan da sen tut.
Hop. Haydi bismillah.
Aç bakalım.
Allah'ım hayırlısını nasip eylesin. Allah'ım utandırmasın.
Amin inşallah.
Güzel bir makina. Pek anlamasam da.
<laughs> İleride size de bir tane verelim artık.
İnşallah, <laughs> inşallah.
Arkadaşınız kullanıyor.
İnşallah.
Şöyle do- şey yapa yapa aç. Bak şöyle.
Yandan mı?
Döndüre döndüre.
Evet. Raşit arkadaşımız siyah olanını seçti. Bence en mantıklısı.
Evet. Teker bu şekilde.
Sizdeyiz Raşit.
Teker şu anda bu şekilde. Yakından bakabiliriz. Pedallar.
Evet.
Aç istersen.
İstersen açabilirsin.
Nereden basıyorduk?
Önde bak, altta.
Önde, altta.
Şurada bak.
Heh.
Evet, cihazımız açıldı şu anda.
Hı.
Evet, gördüğünüz gibi. Şimdiden
Uygulamadan kilidini kaldırabilirsin.
Uygulamayı daha yüklemedik.
Tamam, ben kaldırayım onu.
Tamam.
şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
<clears throat> Sağ olun, var olun.
Güle güle kullanmayı nasip eylesin.
İnşallah.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Yasin Bey ile birlikte size aldığımız tek tekerin kısa tanıtımını yapacağız. Şimdi sizdeyiz Yasin Bey.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk tekrardan.
Aldığınız ürün Kingsong'un on altı X ürünü. yüz kırk kilometre menzili var. elli kilometre hızı var. Çok tutulan, revaçtaki bir üründür. elli kilometre hıza çıktığı zaman lastiği kalın olduğu için çok güvenli bir sürüş sağlıyor. Aynı zamanda bu ürün <clears throat> kısa süre önce yenilendi ve yan pedleri, pedalları değişti.
Hı hı.
Sizin aldığınız ürün bu en son versiyonu kapsayan üründü.
Evet.
Başka ne söyleyebilirim ürünle ilgili?
Peki şunu soracağım. Ee, elli kilometre hıza çıktığı zaman kendisi bir uyarı veriyor mu sürücüye?
Evet.
Ha bak sen şunu şu anda gidiyorsun ama elli kilometredesin. Dikkat et falan. Böyle bir uyarılar verebiliyor değil mi?
Evet. Tiltback diyoruz biz buna.
Hı hı.
Bu tiltback'te cihazın, siz bunu tabii elli ile düşünmeyin. Mesela otuza da ayarlayabilirsin.
Hı. Anladım. Ha, ha.
kırka da ayarlayabilirsin.
Uygulama üzerinden.
Yani ayarladığın yere geldiğinde cihaz sana uyarı veriyor. İster sesli uyarı, ister fren yapma şeklinde uyarı verip güvenli bir şekilde durdurabiliyor.
Hı hı, hı hı. Evet. Şu an e, tanıtımını e, Yasin Bey'den aldık. Şu an çok teşekkür ederiz. İnşallah güzel güzel müşterileriniz olsun. Hayırlı günler. Evet arkadaşlar, şimdi cihazın nasıl gidip ve nasıl çalıştığını göreceğiz. Ego Teker'den Yasin Bey de yanımda.
Evet. Şu anda denemesini yapıyorum.
Gayet başarılı. Gayet harika.